Arkadaşlar sözümün eriyim ben. İddiaya girip kaybettim. Ne istersen yaparım demiştim. Ne yapalım, kadın arabamı yıkayacaksın dedi. Arabası çok kötü durumda. Yıkayacağız, yapacak bir şey yok. Suyumuzu, fırçamızı ayarladık. Arabanın durumu çok kötü. Bak bunun inceliklerinden bir tanesi, önce tozu gitsin diye şey yapacaksın. Duru, duru suyla yıkayacaksın. Direkt fırçayı vurursan o tozlar arabanın üstünü çizer ha, bilginiz olsun. Millete rezil oldum ya. Çocuk geldi, cila vereyim mi abi dedi ya. Arabayı yıkatıyorlar bana arkadaş, böyle bir şey yok ya. Ne yapıyorsunuz burada ya?
Sen ne yapıyorsun?
Ya rezil oldum var ya, Batu geldi diyor ki Muammer Bey diyor arabamda cila var, vereyim mi diyor. Geçen şeyler komşular falan bana bakıp gülüyorlardı böyle bıyık altından. <laughs> Ne duruma düşürdün beni.
Benim oyuncu, abi benim oyuncumu bozma ya. Vallahi bütün bunu.
Bunu iddiaya girerken düşünecektin. Ne yapabilirim ki ben? <laughs> Allah'ım ya.